Ekşi maya. Unu derin bir kaba eleyin. Üzerine ekşi mayayı ilave edin. Daha sonra 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı toz şekeri ilave edin. Kaşık ile karıştırın. Üzerine 1,5 su bardağı ılık su ve 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip mikserin hamur karıştırıcı uçları ile 1-2 dakika karıştırın. Daha sonra hamuru elinizle toparlayın ve ele yapışmayan hamur haline gelinceye kadar yoğurmaya devam edin. Hamurun üzerini nemli bir bezle örterek yaklaşık 2,5 saat hamur hacmi 2 katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakın. Mayalanan hamura dilediğiniz şekli vererek tepsiye alın. Hamurun üzerini keskin bir bıçakla 5-6 yerinden çizin. Üzerini tekrar örtüp 30 dakika daha bekletin. Fırını belirtilen dereceye ayarlayıp ısınması için önceden açın. Fırının orta rafında pişirin.
Fırından çıkarın ve 10 dakika sonra soğutma teli üzerine alın.
Dilimleyerek servis yapın. Afiyet olsun.